Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Bu bir devam videosu. Aralık 15 2023 tarihinde Her Olasılıkta Kazanan Strateji adıyla bir strateji geliştirdim. Ve dedim ki ne olursa olsun, pandemi olsun, savaş çıksın, biz her türlü çok güzel para kazanacağız dedim. Ve bu doğrultuda yola çıktık. Ne dedik? Özet geçiyorum. Aşağıda ilgili tüm videolar var. İlk videodan kuralları öğrenip siz de kendi stratejilerinizde bunu yapabilirsiniz. Bir paramız var. 10 tane hisse var. 10 hisseye böldük. 10 hisse içinde 5 kademeye böldük. Ama bu 5 kademeyi her ay değil, aydan aya bir bakacağız, kontrol edeceğiz. Bazı kabul standartımız var. Ona uyarsa alacağız. Olmazsa geri kalanı altın ya da gümüşte bekleteceğiz dedik. Ki altın gümüşte inanılmaz çıktı. Bekleyen paralar değerleniyor zaten. Onun dışındaki buradaki durumlarımızda şimdi birlikte yine bakacağız. Hisselerden ilki Anadolu Efes'ti. Bakın burada, burada ve burada alım yaptık. Bunun iki kademesi daha duruyor. Bunu aldığımızda, bunu alacağımız zaman hepsi gümüşteydi. Burada gümüşteydi. Şimdi iki kademelik hakkı yine gümüşte bekliyor. Alma kuralımız da şu. En üst ya da en alt alımımızın altında ya da üstünde şu alttaki kabul aralığı kadar fark olması lazım. En son aldığımızdan bakalım fark ne kadarmış? %22. Kabul aralığı %12. O zaman buna bu ay ekleme yapıyoruz. Dördüncü kademesini de almış olduk Anadolu Efes'in. Akbank'a gidip bakıyoruz hemen. Akbank'ta alımlarımız burada, burada ve burada. Şu an son alımımızın altında, yani alan içinde 3 kademe alımımızla devam ediyoruz. Yeni ekleme yapmıyoruz bu ay. Bu Akbank'ın kendi hakkının 2 kademesi de gümüşte beklemeye devam ediyor. O da maşallah çok iyi gidiyor. Kafeine bakıyoruz. 2 kademesini kullanmışız. İçeride dokunmuyoruz. Kardemir'de gittik. 3 kademe almışız. O da dokunmuyoruz. Burada fark ettiyseniz Anadolu Efes bayağı artıda ki gümüş değerlenmesini de katarsak ortalaması aşağıda. Akbank artıda. Kafein artıda. Kardemir'de tam maliyetine gelmiş. Kötü gittiği dönemde başladığımız halde. Logoya bakıyoruz. 2 alımını yapmışız. Bu da bu arada bayağı artıda. Normalde kendi maliyet ama geri kalan 3 kademesi gümüşte beklediği için artıda ve güzel yerlere ortalama yapıyoruz yüksek enflasyonda. Piyasa yukarı gittiğinde güzel yerlere odaklanmış bir şekilde yukarı gideceğiz. Şişe en kötü görülen hisselerden biri son zamanlarda. Biz hem hisse bazlı artıdayız hem de kalan 3 kadememiz artıda gümüşten dolayı. Turkcell çok güzel. Bakalım bunda kabul aralığımız geçerli mi? En son aldığımız yerden %12 yukarıda. Aynen kafa kafaya buna da ekleme yapıyoruz. Bunun da dördüncü alımlarını yapmış olduk. Maliyetimiz de şuralarda. Çok güzel kârdayız. Tukaş'a gidiyoruz. Tukaş'ta ekleme yapmıyoruz. İki alan arasında 3 kademe hakkımız daha duruyor. Vesbe 4 kadememizi kullanmışız. Ortalamamız şuralarda çok güzel karlardayız. Daha bakalım yani ortalamamız şuralara denk geliyor. %30. Kalan para da zaten %40 falan arttı. Maşallah bu da güzel ama ekleme yapmıyoruz. Yayla Gıda bakalım altın altında ekleme yapmamıza gerek var mı? %6 aşağısında. %12 daha düşerse ekleme yapacağız. Bu şekilde Tüm hisselerimizi kontrol etmiş olduk. Anadolu Efes ve Turkcell'e ekleme yapıyoruz. Diğerleri beklemede kalmaya devam ediyor. Stratejinin ana mantığını anlarsanız kendinize revize edebilirsiniz. Bu kabul aralığı çok belirleyici bir şey değil. Kendinize belli bir ortalama hesap yapıp oradan da hesaplatabilirsiniz. Önemli olan her ay ekleme yapmak değil de belli standartları kovalamak. Her ay yapmak da mantıklı olabilir aslında. O da yanlış değil. Yüksek enflasyonda hiç fiyata bakmadan her ay düzenli ekleme de düşünülebilir. Ama biz ekstra olasılıkları da cebimize koyalım diye böyle yola çıktık. Bir de Mart 1'de ikinciyi yapmıştım. Ona da bakabilirsiniz. O da çok güzel gidiyor. Onu da günü geldiğinde ekleme yapıp yapmayacağımızı tartışmaya açacağız. Bu şekilde herkese iyi günler.